Evet, kolay denemeleri yavaş yavaş bitiriyoruz çocuklar. beş tane kolay denemesi vardı Köşe Bilgi Yayınları'nın T Y T Fizik denemelerinde. Üçüncüdeyiz şu anda. Ee, tekrar yayın evine teşekkür ediyorum. Soruların çözümünü yapmama izin verdikleri için. Çünkü, çünkü bazı yayın evleri bu konuda çok sert. İşte konu dağılımlarını yine vermiş burada. Birinci sorumuz bir optik sorusu. Bir düzlem aynanın önüne noktasal K ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiş. Kaynaktan çıkıp aynada yansıyan ışınlar yerdeki hangi noktalar arasını aydınlatır diyor. Şimdi bu soruyu iki şekilde çözebiliyorsunuz. Bir, doğrudan ışık kaynağından aynanın iki ucuna ışınlar gönderip bunları yansıtıyorsunuz. Normallerle eşit derecede açı yapacak şekilde yansıtıyorsunuz. İkincisi de kaynağın aynaya göre görüntüsünü alıp bu görüntüden aynanın iki ucuna ışın gönderiyorsunuz. Ee, ben bunu daha çok tercih ediyorum. Daha çok seviyorum. Önce bir ondan çözeyim. Ne yapayım? Şurada birazcık bunu büyütelim. Hadi. Şöyle. Ah, <laughs> büyütelim dedik, büyütemedik. Bir saniye çocuklar. Zoom in, zoom in. Evet. Evet, şimdi ne yapalım? Bir görüntüsünü alalım. Biraz <laughs> fazla büyütmüşüm. Heh, evet, biraz daha küçültelim. Tamam. Ee, ışık kaynağının illa aynanın tam karşısında olmasına gerek yoktu. Bir şekilde bu ışık kaynağının bazı ışınları aynaya rahatlıkla şuradan, şuradan, şuradan ulaşıyordu. Dolayısıyla her cismin aynanın arkasında olmadığı sürece önündeki herhangi bir bölgedeyken aynaya göre görüntüsü olur. Bu görüntüyü bulmak için aynayı böyle uzantısını çizin. Şöyle çizdiniz. Yapacağınız şey noktasal ışık kaynağından e, ne yapmak? Bu uzantıya bir dik çizmek. Bunu nasıl çizeceğim? Bakın bu y eşittir x doğrusudur. Buna dik olan doğru da y eşittir eksi x doğrusudur. Çaprazdır onlar. Dolayısıyla y eşittir eksi x doğrusu da şöyle bir şey. Şimdi aynaya ne kadar uzaklıktasınız? Bakın bir köşegen, bir de yarım köşegen, bir buçuk köşegen. O zaman bir buçuk köşegen arkasındadır görüntüsü. Düzlem aynaya göre cismin görüntüsünün aynaya olan uzaklığı ile kendisinin uzaklığı aynıdır. E, boyutları da aynıydı hatırlarsanız. Ama çukur aynada, tümsek aynada bunlar değişiyordu. Şimdi bir buçuk köşegen arkaya gidiyorum. Yarım, bir daha bir buçuk yaptı. İşte burada ışık kaynağımın görüntüsü oluştu. Buna K üssü diyelim. Şimdi bu görüntüden ne yapacağım? Aynanın iki ucuna ışın çizeceğim. Bak bu hop doğrudan şöyle geçtim. M noktasına ulaştım. Peki buraya gitmek için ne yapmam lazım? Işık kaynağından iki aşağı inip bir sağ yapmam lazım. iki aşağı inip bir sağ, iki aşağı inip bir sağ. Bu da nereye gidecekmiş? R noktasına. Yani dolayısıyla bu kaynaktan çıkan bir sürü ışığın aslında ne yapabilir? Rahatlıkla M R arasındaki bu bölgeleri aydınlatabilir. Yanıtı bulduk. M R arasıymış. Şurası aydınlatılacak. Ha peki diğer yöntemle o zaman şuradan bir de çözüm yapalım. Gelelim buraya. Yapacağınız şey Kaynaktan ne yapmaktı? Aynaya, aynanın iki ucuna ışın göndermekti. Ama bunun için önce bir aynanın normalini çizmeniz lazım. Y eşittir x doğrusuna dik olan y eşittir eksi x'tir. Bakın bu normaldir. Bu da normaldir. Şöyle çizdik. Şimdi gönderiyorum. Birinci ışın bakın aynanın bu ucuna geldi. Şu açı gelme açısıdır. Normalle yapılan açıyla e, açıya gelme açısı diyorum. Gelen ışının yaptığı açı yansıma açısı aynı olmalı. O da böyle bakın. Onu işte göz kestiremeyebilirsiniz yani. Öteki yüzden, o yüzden öteki yöntemi anlatıyorum. Ben kestirebiliyorum şahsen. Hani burada bir ikiz kenar dik üçgen oluşturuyoruz aslında bakın. İkiz kenar dik üçgen tabanı dik olan normalim. Ee, şu kenar bu kenara eşit. Evet. Diğerini de yapalım. Şimdi buradan gönderdim. Gelme açısı bakın normalle ne kadar? kırk beş derece. O zaman bir kırk beş daha yaparak ne yapacaktır? N noktasına düşecektir. Böylelikle şu ara bölgenin tamamı kaynak tarafından aydınlatılmış olacak. Ayna vasıtasıyla. Yoksa kaynak zaten her yere üç yüz altmış derece ışın gönderiyor. Evet, M R arası bulduk sorumuzun yanıtını. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Şekildeki elektrik devresinde hangi anahtarların kapatılması ampul ışık verir? Şimdi ampulün ışık verebilmesi için iki ucu arasında bir potansiyel fark oluşmalı. Bunu da neyle sağlayacağım? Pille. Tabii ki pilin eksi ve artı kutbundan bir iletken yardımıyla lambanın iki ucuna ne yapmam lazım? Ulaşmam lazım. Elektronların hareket yönü neydi çocuklar? Pilin eksi kutbundan artı kutbuna doğru ilerlemeye çalışıyordu. Akım da buna ters yönlü seçiliyordu. Şimdi ben bu tel bir şekilde pilin eksi kutbuna ulaşsın istiyorum. E, baktım burada bakır çubuktan mı geçebilirim, plastik çubuktan mı? Tabii ki plastik çubuk yalıtkan olduğu için oradan geçemem. Biri kapatırım şıkır diye bakır çubuğun içinden rahatlıkla geçebilirim. Cam çubuktan mı geçerim, demir çubuktan mı? Tabii ki cam yalıtkan olduğu için demir çubuğun içinden geçebilirim. Dördü de kapatırım. Böylelikle akımın bu yönde oluşur. Pilin artı kutbundan çıkar, lambanın içinden geçer. Bakırın içinden geçer. Şuraya gelir. Sonra hop demirin içinden geçerek pilin eksi kutbuna ulaşır. Peki elektronların hareketi yönünü sorulsaydı elektronlar da şöyle ne yapacaktı? Bu tarafa doğru ilerleyecekti. bir ile dörtmüş yanıtımız Denizli. üç numaralı sorudayız. Aşağıda motorlara ait enerji dönüşüm şemaları verilmiştir. Buna göre hangi motorun verimi yüzde yetmiştir? Şimdi motorun çalıştırmak için verilen enerji yüz joule. Tamam. Hattan yüz joule enerji çekiyorsun. Ama bunun kullanılan yararlı enerji kısmı seksen. Amaç dışı harcanan enerji de yirmi joule. İşte ısınma yüzünden bir kısım kayıp olur. Motorun kendisi çalıştırmak için bir miktar enerjiyi kendisine kullanır. Bunun bir kısmıyla iş yapabiliyorum. Dolayısıyla ben yüz joule enerji harcamama rağmen seksen joule'lük e, kullanılan yararlı enerji sağlıyorsam yüzde seksen verimim vardır. Yani yüzün seksenini verebilmişim sisteme demektir. O zaman burada verim bak birincisi yüzde seksen. Gitti. İkincisi de iki yüzde yüz elli. O zaman sadeleştir yüzde ne yapar? yetmiş beş. Ben yüzde yetmişi arıyorum bu arada. Ceyhan'a baktım. yüz ellide yüz. O zaman aslında bu üçte ikisi kadar, yani yüzde altmış altı yapar. yüzde altmış altı hatta devirli sayı değil mi? Böyle bir devreder gider bu. Peki buraya bakalım. üç yüzde iki yüz onunu verebilmişim. üçe böl yüzde ne kadar veririm? yetmişine. Cevabı bulduk. Diğerine bakmamıza da gerek yok. Denizliymiş bu da.
Deprem dalgaları ile yargılanan hangileri doğrudur? Enerji taşır mı? Taşır yani. Zaten dalgaların hepsi enerji taşıyor. Elektromanyetik dalga taşıyanlara elektromanyetik dalga diyoruz. Mekanik enerji taşıyanlara da mekanik dalgalar diyoruz. Taşıdıkları enerji türüne göre sınıflandırıyorduk. Mekanik dalgalara neler giriyordu? Su dalgaları, yay dalgaları, deprem dalgaları, tsunami dalgaları, e, ses dalgaları, bunların hepsi mekanik dalgaydı. A adını da verdik. Evet, enerji taşır mekanik dalgadır. Enine ya da, ya da boyuna dalga olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi unutmayın, yay üzerinde mekanik dalga oluşturduğunuz zaman ya sadece enine oluşturabiliyordunuz ya da sadece boyuna. İşte yayı şöyle çekip açtığımda vıy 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 diye sallanıp bir yandan da o tarafa doğru ilerliyordu. Hemen bir animasyonunu açayım. Evet, bakın şu anda bir tane boyuna dalga oluşturuyorum yay üzerinde. Elimle sıkıştırıp açıyorum. Bir yandan bu şekilde titreşiyor şu titreşim yönü. Bir yandan da titreşim yönüne paralel şekilde ne yapıyor? İlerliyor. Bir de enine dalgamız vardı. Evet, birinci dalga bakın enine dalga. Yani titreşimi y ekseninde aşağı yukarı salınıyor ama bir yandan da x ekseninde ilerliyor. Titreşim yönüyle yayılma yönü birbirine dik olan dalgalara enine dalgalar. Titreşim yönüyle yayılma yönü birbirine paralel olan dalgaları da aşağıdaki gibi boyuna dalgalar diyorduk. Yayda dolayısıyla sadece enine ya da sadece boyuna dalga oluşturabiliyoruz. Bu da bir su dalgası animasyonu çocuklar. Burada da bakın bir molekülün yaptığı harekete baktığınız zaman aslında ne yapıyor? E, molekül bir yere gitmiyor. Sadece olduğu yerde dönüş hareketi yapıyor. Çukur geçerken en aşağıda molekülümüz, tepe geçerken en tepede. Buna da hem enine hem de boyuna dalga demiş oluyoruz. Yani topun hem x ekseni, top, top diyorum ya, molekülün hem bakın y eksenindeki titreşimini görüyorsunuz hem de x eksenindeki titreşimini. Dayılma doğrusuna hem paralel hem de dik hareketi olduğu için aynı anda enine ve boyuna dalgadır su dalgaları. Bunu da unutmayalım. Ha, deprem dalgasına gelirseniz enine olabilir, sadece boyuna olabilir. Aynı anda enine ve boyuna da olabilir. Ama bunların ayrıntısı işte deprem şeyleri, lavda, cisim dalgası, işte bilmem ne bir sürü sınıflandırması vardı. Bunlar müfredattan çıktı. Enine veya boyuna olabileceklerini bilin. Evet, bir iki üç Edirne'ymiş yanıtımız. Geçtik. X Y termometrelerinde suyun, ha klasik bir soru bakın. Donma noktaları sırasıyla eksi ona artı on. İşte kaynama noktaları da yüz ona yüz otuzdur. X termometresinde on x'i gösterdiği bir ortamda Y termometresinin gösterdiği değer ne kadardır? Üçgende benzerlik gibi kullanıyorduk. Şöyle iki tane çizgi çizelim. İşte şu suyun kaynama noktası, bu donma noktası, X termometresi de gösterilen değer. Şimdi bakın X ne yapıyordu suyun donma noktasına eksi on. Y ne yapıyordu? Artı on olarak ölçüyordu. X kaynama noktasını yüz on, Y ise yüz otuz olarak ölçüyor. X'teki on x derecelik bir şey on. Y'de neye karşılık gelir? Sorusunun yanıtını arıyorum. Hemen ne yaparım? Mesela kısa kenar bölü işte şey şu kenar bölü şu kenar, bu kenar bölü bu kenara eşittir de diyebilirsiniz. Ya da doğrudan işte bunun ne bileyim buraya oranı ya da buraya oranı diyebilirsiniz. İstediğinizi deyin çocuklar. Hadi bunun buraya oranı diye. Aa, buraya almayalım. Pardon. Şuraya oranı olarak alalım. Büyük parça şu büyük parça ne kadar? yüz on ile eksi on arasında. Şurada bir yerde sıfır olduğuna göre şurada yüz on birim, on birim de aşağıda yüz yirmidir. yüz otuz ile on arasındaki değer de ne kadardır? Yine yüz yirmi birimdir. O zaman bir hemen karşılık şuraya bakalım. on ile eksi on arasındaki birim ne kadar? yirmi birim. Acaba burada ne kadar var? Hemen burada da yirmi birim olması gerekiyor. Değil mi? yirmi, yüz yirmi, yirmi, yüz yirmi olması lazım. E buranın yirmi birim olması için şuranın nereye denk geliyor? otuz birime denk gelmiş oluyor. Tekrar ediyorum. Küçük parçanın büyük parçaya oranı X'de Y'ye eşit olmalı. Küçük parça bölü büyük parça. Soru işaretini yirmi birim buldum. Şu kısmı. E, o da işte şu değerle aslında ben oradaki değeri nasıl yazacağım? Bir şeyden, yani bir şeyden demeyeyim, Y değerinden e, onu çıkarttığımda sonucun yirmi kalmasını istiyorum. O yüzden Y değerim otuz olacak. Şuraya Y diyelim. Burası da soru işareti. Ceyhan'mış bu sorunun yanıtı. Klasik bir soru çocuklar. Zaten ilk denemeler kolaydı hatırlarsanız. Bir fizik öğretmeni öğrencilerine adezyon ve kohezyon kuvvetlerinden hangisinin aynı cins moleküller, hangisinde farklı cins moleküller arasında ortaya çıktığını anlatmaya çalışmaktadır. Öğretmen bu amaçla sınıftaki kız ve erkek öğrencilerden üçer kişiyi tahtaya kaldırarak işte böyle böyle el ele tutuşturmuş bunları. Bu modelde kız öğrenciler kendi içinde aynı cins madde moleküllerini, erkek öğrenciler de kendi içinde yine aynı fakat kızlarınkinden farklı olan başka bir maddenin moleküllerini temsil etmektedir. Buna göre öğretmen bir iki üç numaralı verdiği modellerde hangi kuvvetleri anlatmaya çalışmıştır? Şimdi bakalım bir Ebru ve Esra. İşte mesela su molekülleri. Su moleküllerinin arasındaki kuvvete ne diyorduk? Aynı cins moleküller arasındaki kuvvete kohezyon kuvveti diyorduk. Burada demek ki kohezyonum var. Ko diyelim. Ali Efe de aynı cinsler ama mesela bunlar zeytinyağı molekülleri ya da ne bileyim e, etil alkol molekülleri. Dolayısıyla bunlar arasındaki kuvvet de nedir? Kohezyon. Aslı ile Mert ise örneğin ne bileyim yaprakla su arasında, camla su arasında, işte e, farklı iki madde arasındaki etkileşim kuvveti. Ona da ne diyordum? Adezyon diyordum. Kohezyon, kohezyon, adezyon. Neredeymiş? Yanıtımız Denizli oldu. Evet, geldik son sorumuza çocuklar. Emirhan öğretmen tahtaya şekil birdeki konum zaman grafiğini çizdikten sonra öğrencilere bu grafiğin şekil ikide verilen hareketlerden hangilerine ait olabileceğini soruyor. Kesin demiyor. Yani acaba olur mu? Hangi şartlar altında olur gibi soruyor. Buna göre aşağıdaki cevaplardan hangisini veren öğrenci öğretmenin sorusunu doğru olarak cevaplamış olur. Şimdi bu konum zaman grafiği bana neyi anlatıyor? İşte şöyle bir üç eşit parçaya bölersem fıştık, fıştık diye.
İşte sallayalım. Mesela birinci saniyede on metrede, ikinci saniyede toplamda yirmi metre öteye gittim. Üçüncü saniyede toplamda otuz metre öteye gittim. Yani her saniye ne yaptım? onar metre yol aldım. Bu grafiğin eğimi dediğimiz şu karşı kenarın komşu kenara bölünmesi sonucunda şuradaki açı hiç değişmiyor. İşte neydi o? Delta x bölü delta t. Yer değiştirme bölü zaman. Bu işte otuz bölü üçe ya da üçe deyip yanlış yazdık. otuz bölü üçe, yirmi bölü ikiye, o da eşittir on bölü bire. İster şu üçgenin, ister büyük üçgenin, ister daha da büyük üçgenin yine bakarak bulabilirim. Hızım neymiş? on metre bölü saniye. Yani sabit çocuklar. Sabit. Unutma. Bir doğru boyunca hareket eden bisikletli. Bisikletli böyle eğer pedalı hırırt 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 diye çevirmiyorsa, belli bir işte e, saniyede hep tur sayısını aynı olacak şekilde çeviriyorsa o zaman bu doğru bir yol boyunca gider ve hızı da sabittir derim. Yön değiştirme falan da yok. Dolayısıyla konum zaman grafiği böyle çıkar. Çocuk bir saniye sonra on metre ötede, iki saniye sonra yirmi metre ötede olabilir mi? Olabilir. Ama ivmeli hareket yaparsa olmayabilir tabii ki. Yönünü saptırırsa olmayabilir. Olabilir mi kısmına bakıyorum. Doğru boyunca gideceğim. Hiç yönümü saptırmayacağım ve saniyede yer değiştirmem de sabit büyüklükte kalırsa bu grafik bu çocuğa ait olabilir. Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan bir elma. Ya şimdi elma dediğiniz şey yer çekimi kuvvetinin etkisiyle harekete geçer. E, dinamiğin temel prensibi ne diyordu? Kuvvet eşittir M çarpı A. Yani bu elma yer çekimi ivmesiyle hareket edecek. İvmeli hareket edecek. İvmeli hareket ne demek? Hızının değişmesi demek. Örneğin hareket yönünün değişmeyecek burada ama her saniye hızın yer çekimi ivmesi kadar örneğin onar onar ne olacak? Artacak. E şimdi senin hızın sabit mi? Değil. O zaman bu elendi. İvmeli hareket var burada. Peki çembersel yolda hareket eden araba. Şimdi hocam çembersel yolda aracın saatlik hızı altmış kilometre olsun. O zaman sabit hızla gidiyordur sakın deme. Hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla e, sürekli bu vektör ne olur? Yani yön değiştirir. Örneğin tam burada hız vektörünüz bu yöndeyken buraya geldiğinizde bu yönde, bu oraya geldiğinizde bu yönde, buraya geldiğinizde bu yönde. Hızınızın büyüklüğü değişmez, doğru, ama yönü değiştiği için hız sabittir diyemezsiniz. Yani büyüklük aynı kalsa bile e, yolunuz doğrusal değilse o zaman ne olur? E, ivmeli hareket yapıyor olur. Ki on ikinci sınıfta göreceksiniz çembersel hareket konusunda. Burada ivmeli hareket söz konusudur. Hız değişimi mevcuttur yani. O zaman bu da elendi. İvmeli hareket. Zaten hani bir tur hattında başa dönüyor bak. Hani bu grafiğin e, bu şekilde olması da şey değil. Doğrusal, doğru bir şekilde gitmiyor ki. Buradan buraya gelmiyor adam. Buradan buraya geliyor. Sonra buraya geliyor yani. Ne oldu bunun yanıtı çocuklar? Bisikletli oldu. Evet. Böyle üçüncü denememizde sonuna gelmiş olduk. dörtte beş artık yarına kaldı. Şimdi A Y T'ye geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın çocuklar.